Vay sefa der ki İslamiyet'in maz ve lübünü terk ederek kışrına ve zahirine vakfı nazar ettik ve aldandık. Alet ilimleri lazım ama batınla beraber lazım. Şimdi mesela zahiri veriliyor, hafızlık veriliyor, Arapça veriliyor. Batın verilmediği için yaydan ok çıktığı gibi kurstan çıkınca namaz kılmıyor. Lüp verilmiyor, verilemiyor. Kasten yapılıyor gibi geliyor bana. Kur'an diyerek bizi Kur'an'dan uzaklaştırdılar. Kur'an'a hürmet deyip tefsirleri inkar ettirdiler. Kur'an'ın meali ettirdiler, mücedditlere hücum ettirdiler. Kur'an kurslarını kendileri açtı, medreseler hücum ettirildi ve kapatıldı. Mealcılık bir tuzaktır. İçi verilmeyen hafızlık da bir tuzaktır. Kur'an'ın içi verilmeyip sırf böyle lafzına, hafızlığa hapsettirmek o da bir tuzaktır. Nereden biliyorsun? Ağacın sonucuna bak. Hafızlardan çıkan yüz kişiden kaç tanesi namaz kılıyor? Niye kılmıyor? Meal yazdırılmış manasını uzaklaştırmak için. Kur'an dettirerek Kur'an'dan bizi uzaklaştırdılar. Ne yaptılar? Vay sefa diyor ustad. İslamiyet'i maz ve lübbünü terk ederek kışrına ve zahirine vakfı nazar ettik ve aldandık. Aldandık diyor.